Her şeyin söz zehirlenmesine uğradığı bir zamanda herkes ancak söylediğiyle değerlendirilebiliyor. Yaptığına kimse bakmıyor.
Evet, evet.
Yani olana kimse bakmıyor. Ne dediğine bakıyor. Mesela bunu demedin, buna tepki ver, duyar kasmak diyoruz ya şimdi. Bunu dedin ya da de, bak o bunu dedi. Dolayısıyla bunlardan. Ya kardeşim hayata bak sen hayata. Ben mesela şimdi çıkıp sana iki saat, üç saat vaaz veririm. Güzelliklerin hepsinden bahsederim. Bak bakayım hayatında ne yapıyorum ben? Güzel bir şey yapıyor muyum gerçekten? Lafın tek hakikat olduğu bir yer cehennem gibi bir şeydir yani. Kimse kimseyi ne gerçek anlamda bilebilir ne de gerçek anlamda görebilir. Şimdi sen biraz önce dedin ya işte o eğitimcilerle görüşme falan. Siyasi çalkantılı zamanlarda bizi genellikle böyle apolitik durmakla, suya sabuna dokunmamakla. E, yorumlarda en fazla var, su var, sabun var falan filan diye bir şey yazıyor. Bizim burası köpük köpük arkadaşlar. Biz bayağı köpük banyosu yapıyoruz burada. Neler nelerle uğraşıyoruz ve yapıp ettiğini. Çok basit, ben bu arada yani sen, ben, biz yaptığımızı internette yapıyoruz. Herkesin gözü önünde yapıyoruz. Ama insanlar bunu göremiyorlar artık, göremezler. Sözle gözleri bağlanmış çünkü. Söz söylemen gerekiyor. Sadece kulakları çalışıyor. Kalpler durmuş vaziyette.